Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Emir, ben, Tuna, Ahmet ve Ömer'le Roblox'ta kule savaşları oynuyoruz. Neredeyiz biz? Tek mi kaldık? La oyun bitmiş. Biz daha videoyu yeni başlattık.
Oğlum dur lan. Yeşil kulede bazı adam.
Ateş! Kazandık.
Hadi beyler, oyun baştan başlıyor arkadaşlar.
Hayır bak. Ahmet çok güzel.
Çınar nesin? Çınar nesin? Çınar nesin?
Emir beni ittiriyordu son anda.
Yeşil.
Ben de yeşilim.
Ben de yeşilim.
Ben maviyim.
Ben de yeşilim.
Çınar mavi. Çınar mavi.
Ya çıkıp yine mavi olacağız. Ay mavi değil. İşte yeşil.
Beyler ben bombalayacağım kırmızıyı.
Ben de.
Ya beyler kırmızı da ben varım. Bombalamayın Allah'ını seversen.
Ben maviyi bombalayacağım.
Çınar ne haber?
İyiyim.
Çınar yürü.
Öl.
Çınar kırmızılara gidiyorum. Görüşürüz.
Ahmet.
Kırmızılara dalın.
Neden burada
Ya nasıl öldürüyorlar? Adamlar çok pro.
Ben sadece
Ömer kırmızılara daldım. Ha, Emir korumayın bak topalar.
Çınar mavi yerden. Patladım.
Patlatıyorum ben.
Oha uçtum.
Tamam.
Uçtum.
Ben uçmadım.
Oğlum herkes benim yerime dalıyor ya. Hep herkes sarıyor.
Ben kırmızıya dalıyorum.
Ben de kırmızıya dalacağım.
Ben de.
Çınar bize dalıyor.
Aynen.
Hayır oğlum ben bir şey yapmıyorum ya.
Ya birlik.
Oğlum bir git şimdi. Takım sen bir şey yapmasan takım arkadaşların dalıyor.
Evet.
Ömer.
Oo kırmızının yarısı gitti.
Ömer maviye dal. Mavilerden bizi birisi bize dalıyor şu an.
Bak kırmızıyı git götüreceğim ben.
Beyler yeşilin yarısını götürdüm ben.
Ben kırmızının yarısı gitti Çınar, kırmızı gitti.
Ben geberttim ya. Var mı?
Ya mavi de.
Arkadaşlar bu videoya abone olmayı unutmayın. Evet.
Yeşil çekmeyi de unutmayın.
Ya Emir sen orada çok konuşma.
Çınar yeşil. Çınar bizim bombayı. Çınar bizim bombayı.
İşte bu kırmızı tek gitti lan.
Çınar.
Arkadaşlar
İşte böyle oluyorsun. Ben Çınar'ı geberttim.
Biz oyun olarak kule savaşlarını söylüyoruz. Allah'ın
Hadi arkadaşlar.
Oha lan.
Hayır ben de öldüm ya.
Maviye dayın. Çınar bize daymıştı en son bombaya. Mavi gerçekten.
Şunları ben Ah, ikiniz de buradasınız. Geldim.
Oğlum ben merhaba Ahmet.
Red team.
Arkadaşlar var ya.
Ben buraya bombayı yiyorum.
Ulan Emir.
Ben bunları bitireceğim.
Uçtum lan.
Emir mal.
Emir beni uçurdun Emir.
Oha adam yere düştü.
Ben kendi kalemizi bombayı yiyorum.
O adam bendim Ömer.
Hayır, Çınar gel bize dair.
Yes, kırmızı tim gidecek, gitti gidecek.
Gidecek gidecek. Adam.
Oğlum durun, kırmızı timin içinde ben varım. Pas Ahmet.
Bize ne?
Ben
Ben seni seçtim, çok sıkıştım ama ölmemek için vermeyeceğim.
Oh!
Abi ben bir tık daha yukarı çıktım yapıdan.
çok fena dalıyorum.
Kırmızılar bize çok fena dalıyor.
Alın. Herkes kırmızıya dalıyor.
Aynen.
Ben seni seçtim çünkü seni seçmem gerek. Ama ben size dair.
Lan!
Hey.
Lan Çınar geldi.
Ahmet Basar ip. Ahmet Basar. Ahmet Basar görüşürüz.
Lan lan lan. Bu biraz daha yapacağım.
Yalnız ben çökertmek üzereyim yeşili bence o.
Yeşil finish, yeşil bitti.
Oha ya çok saçma bir şey oldu.
Yeşil bitti beyler, yeşil bitti.
Bitmedi. Bitti.
Bitti.
Bitmedi.
Her şey bitmişti.
<laughs>
Çınar yapıyor bunların hepsini.
Kırmızı tim. Kırmızı tim.
Ya ya. Yürü git ya.
Ömer kim? NTMR mi?
Evet, NTMR.
Not Ömer.
NTMR.
Abi mavileri
<laughs> Kafanı çektirdim hemen.
Oha ne oldu lan? Beni de çok Ömer'i değil.
Beyler patlatmayın.
Ben seni seçtim çünkü öldün Ahmet.
Ya oğlum.
Ateş.
Aa!
Hayır.
Herkes bize dalıyor, çok saçma.
Ben de kendi kendimize bombayı yiyorum.
Ya oğlum ya.
Ya.
O <laughs> Emir'i öldürdüm.
Herkes bize dalıyor. Oha.
Emir'i öldürdüm.
Ne oluyor lan?
Lan Ömer çıkıyorum ben. Emir.
Ateş et.
Oğlum biz böyle hiç kimseyi öldüremeyeceğiz.
Ahmet gebermedi. Gidiyoruz.
Biz geberdik neredeyse lan.
Aynen Ömer'le biz sonra.
Hayır.
<laughs> Aldım sizi.
Ki double kill aldın lan.
Aldım
Biz
Yo
oğlum.
gittik.
hayattayız biz.
Biz gittik. Hadi Emir gittik diyorsun da gittin gerçekten.
Lan bize neden dalıyorsun? Biz size dalmıyoruz.
Roket atarla headshot brrre.
Bak ben şu yapayım.
Lan.
Oh!
Tuna ne ki? Tuna ne?
Yeşil öldü, yeşil öldü, yeşil öldü.
Ya! Ya güç.
Yeşil öldü.
Aa, biz kırmızıyı öldürelim. Team.
Team.
I believe I can fly.
Ahmet değil Emir'e dalalım.
Tamam Ömer team.
Emir öldü.
Allah.
Ya gıcık.
Bir kilo aldım kankala.
Vuramadım. Bir tane adamı vurmaya çalışıyorum şu anda arkadaşlar.
Lan yeşilin sadece biz mi varız?
Ömer öldü.
O saçım havada uçuyor.
<laughs> Tuna'yı bir almışım var ya.
Ömer öldürdün mü Ahmet'i? Emir, ikinizi de aynı anda aldım Ömer.
Tuna'yı bir almışım.
Ben benim konum
Evet Çınar aldın yani ne oldu?
Ahmet beni ayağını
Ben seni seçtim. Evet. Beyler.
Oğlum Ömer'e kolu koptu.
Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız at kafasına like atın. Tuna bana HS attı.
Bu arada Rocky de tek atıyor. Kimi öldürdü?
Oy!
Ya Emir öldürdü.
Aa, ben.
Ben Ahmet geber.
Ay Emir. Ahmet.
Oy sıyırdı.
Ahmet geber artık.
Adam yaptı.
Emir. Emir
Adam bacon yaptı.
Life lan. Çınar life yaptı. Evet. Ya.
Ömer. Ömer'i geberttim, Emir'i de geberttim.
Ya yapamadım ben ya.
Beni gebertmedin.
Adamın yaptığını ben neden yapamıyorum?
Yalnız ben tek kişiyim tek.
Bizim takımdan bir adam Thug Life çekti.
Hayır.
Oha.
Geber. Geber.
Emir öldü ya.
Sarılar öldü. <laughs>
Oo.
Abi uçacaktım. Şey yaptım.
Ay Lelo team gitmiş.
Ben bitti demeden bitmez.
Oo Tuna merhaba.
Oo Ömer seni kestim.
Yo.
Ben seni seçtim.
Ben kestim.
Yazık Tuna yazık öldü Tuna. Tuna'ya yazık. Tuna yine öldün ki sen.
Tuna gel. Tuna.
Tuna öldü yine öldü.
Tuna ben seni geberttim. Abi geberdim.
Tuna.
Abi ben seni nasıl bombalayacağım?
Tuna seni geberttim.
Hayır Tuna'yı ben öldürdüm ya.
Ya.
Aa evet. Ömer.
Lan Tuna. Al sana.
Lan canım çok az.
Tuna'yı tekrar geberttim.
Ben reset yapacağım.
Lan Tuna.
Tamam.
Geber.
Ben Tuna'nın canına bak.
Ahmet'in canı gitmiyor lan.
Aynen oğlum vurmuyor, vuramıyorsunuz ki.
Aa!
Ahmet öldü.
Lan ben bugün de ne? Ben öldürdüm.
Hayır. Ya gelecektim.
Tuna öl.
Dog Life çekecektim ya.
Emir al. Emir'i geberttim.
Ya Ömer ya yeter.
Ya gıcık Tuna. Aa! Aa! Yalnız çok fena bir bug oldu gördünüz mü?
O bak değildi yalnız.
Ahmet öldü ağladı mesela. Emir öldü. Emir de öldü. Oha herkes öldü.
Lan Ömer sen de öl ya.
Ahmet yine öldü.
Yok.
Yapamıyorum.
Allah.
Oğlum ben hep kaldım.
Olmuyor.
Ya.
Komşu beni kaçtı.
Ömer yalnız Emir komik gözüküyor.
Allah Allah. Emir.
Aa!
Allah Allah.
Ne lan?
Şuna geberttim. Tuna'yı geberttim.
Reset yap. Reset yaptım. Emir sen beni öldürmedin değil mi?
Ya.
Ya bana öldürdüm ben ya.
Ya yürüyün geber ya. Emir geber.
Ahmet sen de bir gebersin. Ahmet geber artık geber yani.
Ya Ömer beni kesti.
Bunlar fight. Aa, kırmızı da gitti.
Ya şunu.
Yes, yes.
Ahmet geber.
Mavi team kazanır, mavi team kazanır, mavi team kazanır.
Geber Ahmet, geber Ahmet geber artık.
Çık git yanına.
Aa Cengiz girdi Çınar. Bro girdi. Bro.
Oo pro girdi lan.
O Cengiz.
Cengiz arkadaşlık isteği atacağım.
Bro.
Ben de Cengiz.
Kafam Leyla.
Cengiz de arkadaşım ben.
Ro.
Cengiz de arkadaşlar.
Ben de Cengiz arkadaşlık yaptım.
Kırmızıyım. Kırmızıyım.
Sayayım.
Mavi mavi.
Yeşilim.
Gel.
Ömer ben de maviyim.
İşte bu.
Kırmızı olan varsa söylesin.
Aa Cengiz arkadaşlık isteğimi kabul etti.
Yes yedayım.
Ömer.
Ahmet Cengiz kimden?
Ben size dayacağım. Sizin adam bize dayıyor.
Tek.
Oğlum bizim takım iğrenç. Cengiz sarılardan.
Ben de sayarım Cengiz.
Ya oha ne yaptın?
Çınar şarjım bitti, ben alacağım.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videoda tek atıyoruz adamlara. Aa, adamlar bize tek atıyor, vazgeçtim.
<laughs> Adamlar bize tek atıyor.
Ya bu videoya en az arkadaşlar.
Ben seni seçtim.
En az arkadaşlar bu videoya en az bir 20 like gelsin gerçekten
Kimse beni öldüremedi.
Emir.
ya.
Emir'in kalelerini bombalıyorum.
Hatta bir sonraki videomuz neden?
Ben yeşili bombalayacağım.
Alarmet olacak.
Ben yeşili bombalayacağım.
Ahmet ben size vermiyorum.
Ben Emir'i bombalıyorum.
Çınar değil mi bir sonraki videomuz Alarmet olacak.
Ne bileyim ben.
Anne! Kapıyı kapat.
Yorumları arkadaşlar. O sarının yarısı gitti. <laughs> Sarıyı bomba.
Anne kapıyı kapat. Belki ses duymaz. Kapat. Kapat.
Ahmet ben maviye dayıyorum.
Ben seni saç.
Üzgünüm.
Ben seni seçtim.
Tamam.
Çünkü tek attım.
Emir sen öldür. Maviye doğru öldür beyler bak. Ümüş.
Sen kime dalıyorsun?
Çınar sen nesin? Çınar sen nesin?
Ben maviyim.
Oğlum ben camdan aşağı bakıyorum. Çınar sen mavi misin?
Ben maviyim.
Ben kırmızıya dalıyorum yani Tuna'ya.
Çınar kırmızı.
Yalnız ben oyundan çıktım çünkü şarjım bitti.
Ben sarıyı öldürdüm.
Yok sana. Ya yarısı gitti lan kırmızının.
Ben maviyi gebertiyorum.
Kırmızı GG neredeyse. Lan bizim şey de gitmiş. Bizim kuleyi kim götürdü Ahmet?
Sarıyı öldürdüm ben.
Ne?
Bizim kulenin nerede?
Sarı kimse işi bitti.
Sarı, sarı bro. Sarı bro.
Bir de Cengiz ve ben.
Sarı bro.
Cengiz ve ben.
Emir seni öldüreceğim çünkü çok komik. Yok.
Evet arkadaşlar.
Lan kim öldürdü lan beni?
Evet arkadaşlar, ateşle oyun oynanmazmış. Bence böyle bir şey yok. Bunu ben yapmadım.
Ya çüş. Ya kim yapıyor bizim kuleye bunu?
Çok ağır.
Ay.
Bak şuraya çok güzel bir süs oldu bu bomba.
Ahmet aşağı düştü.
Lan ne oluyor lan?
Emirler bitti ki. Brolar bitti.
Ya oğlum bir durun isterseniz Ahmet'e iyi ki doğdun yaparım.
Oğlum mavi takıma maviye kim dalıyor?
Lan.
Ben.
Lan.
Lan sen öl lan. Abi bir tane adam var ölmüyor.
Annem yazmış çok geç kaldılar diye.
Lan kaç ki?
Hadi. Hadi bombala şurayı.
Bir dakika. Ahmet Paşa şu sarıyı bir götürelim ya.
Sarı bitti ki zaten.
Aynen ya.
Ben öldürdüm.
Oha sarı bitmiş.
Aynen. Emir.
Lan Blue Team.
Blue Team mi?
Blue Team öldü. Ne? Ama biz hala hayattayız.
Aynen bro. Oha bro bana life yaptı lan.
Ben de hayattayım. Hayır.
Aklım gitti.
Bu arada öldüğünüzde lobiye ışınlanıyorsunuz.
Ömer ben ölmedim.
Oo.
Öldüm.
Beyler ben intihar bombacı.
Biz ölmedik ki.
Yeşilde küçücük hasar bile yok.
Biz ölmedik ki.
Yeşilde küçücük hasar bile yok ya.
Kardeşim. Ahmet Paşa seni öldüreceğim.
Noobsunuz oğlum, siz noobsunuz.
Hayır daha gitmedi.
Yeşil batmış ya.
Abi benim uçmam gerekiyor.
Ne battı?
Ölmedim bu arada, canım gitti.
Aa, al sana top life mı? Arkadaşlar bu arada Cengiz partide. Ona buradan selamım var.
Lan roket atarsız kaldım.
Olan şeyi gördünüz mü arkadaşlar?
Oh!
Lan roket atarım yok. Envanterimde roket atar yok. Envanterimde roket atar yok.
Siz zombiye döndünüz. Mavi zombiye döndü. Sarı sayesinde.
Ya. Tuna gel Minecraft'ta konuşalım.
Ya.
Tuna.
Cengiz neden bizi?
Maviler kimler?
Ama ben bunları aşağı atacağım. Tuna Minecraft.
Maviye gitti ya.
Minecraft.
Dur birazdan gelirim.
Maviye gitti.
Tuna hadi Minecraft.
Ahmet maviye gitti diye ya. Kırmızıya dönüyor.
Adam
Ben oyundan çıktım.
Ben de eşyadan
Oynarsan olur Ahmet oynarım. Minecraft Ahmet.
Çınar bence şeyden çıkalım bundan.
Ne Minecraft mı? Evet. Tamam gel.
Basketbol ne diyelim?
Nether'a gidelim. Nether'ı çalayım mı?
Evet arkadaşlar.
Aynen.
Bugünkü video.
Hayatta kalmaya alalım. Böyle Nether'ı kılıçlar alalım. Nether'ı set alalım.
Ben basketbol ne giyeceğim?
Bir sürü altı elma alalım.
Aa, sarı battı, sarı battı, sarı battı.
Altı elma alalım.
Aa, sarı ters dondu.
Işınlanma şeyi.
Çok zor durumlarda kaldığımızda
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu video burada bitmiştir.
ışınlanır.
Like atmayı unutmayın. Abone olun. Ve zile basın.
T ve Tuna'dan T.
Atmayanlara Volter'in şeyini atın.
Ve paylaşmayı.